Geçim sıkıntısı herkesin şu an sıkıntısı. Marketlerin pahalılığı. Yani sıkıntı geçim üstüne yine.
Hı hı. Evet, her şey
<laughs> Her şeyden azar azar artık Avrupa usulü dilim dilime düştük.
değil mi?
Yani evet, maddi sıkıntı var şu an.
Bir dilim karpuz mu aldınız? Bir gösterin kameraya.
Evet, evet şöyle.
Bir dilim karpuz mu?
Evet, biz Adanalıyız biliyorsunuz, Adana'da normalde bol olur. Karpuzun yeri Diyarbakır, Adana.
Evet.
Ama şu an biz burada dilimle alıyoruz. Hatta göstereyim size şöyle kasa fişimizi. Bakın. Şöyle bir dilim karpuz burada ne kadarmış?
33 TL mi?
Evet, şurada 33 TL.
Evet. Ne kadar gelmiş? 542 gram.
Evet. Yani çok az bir şey. Mesela kalabalık aileler için bunu hani bir günlük ihtiyacına mutlaka markette 1000 lira falan harcıyorsun. Asgari ücretle geçinen bir insan bunu nasıl yapsın yani? Yani ben diyorum hani eğer bunu bizler alabiliyorsak elhamdülillah, alamayan asgari ücretliler için konuşuyoruz biz bunu her zaman için. Allah yardımcıları olsun. Tek kişi çalışarak İstanbul'da geçinmek çok zor. Mutlaka eşler beraber çalışıyorlar. Bu da hangi sorunları getiriyor? Çoluk çocuk ihmal ediliyor. Çocuklarına vakit ayıramıyorlar. Sosyal hayat yok. Çalışan eşler beraber çalıştığı zaman da ev sahibi değil İstanbul'da insanların birçoğu. Herkes kiracı. Çalıştıklarını kiraya mı versinler, boğazlarına mı versinler? En büyük sorun dediğim gibi geçim. Geçim sıkıntısı da nasıl giderilir? Biliyorsunuz insan <laughs> azaltılarak kendi insanımız olsa yeterli ama mülteci sorunu giderilmedikten sonra da insanlara bence yetişemez. Yani ülke ne kadar büyük olursa olsun insan sayısı şu an çok fazla.
Gönderirler mi sizce mültecileri?
Ben gönderileceğini düşünmüyorum ya. Yani Suriye misali. Suriyeliler ilk geldiği zaman nasıldı? 11-12 sene oldu herhalde yanlış değilimse. 12 yıldır birçoğu vatandaşlık aldı. Gönderilmiyor yani, nasıl gönderilecek? Birçok şehirde de böyle vatandaşlık alıp oturuyorlar, gitmiyorlar. Ve bu hani hayat pahalılığının sebebi mülteci. Her zaman söylüyorum, her zaman da vurguluyorum. Şu an kiralar da onların yüzünden pahalı bu kadar. Yani 1+1, 2+1 bodrumlara insanlar şu an 15 bin para çekiyor. En azından hani bu Kocamustafapaşa için bu böyle. Diğer semtlerde de böyle aşağı yukarı 15 binden aşağı kira yok yani.
Umudunuz var mı artık ülkeye dair? Böyle bazı vatandaşlar diyor ki ya.
Ya Mustafa Kemal Atatürk'ün bize devrettiği bu ülkede umudumuz her zaman için var. Umudumuz gençlerde, yetişkinlerde. Yani onlar için, gençler için bir şeyler yapılması lazım. Eğitim alanında özellikle. Eğitim alanında hep devrim deniliyor ya. Ya bence devrim yapılmıyor. Gitgide okullar, eğitim kötüye gidiyor. Atanamayan öğretmenlerimi söylesem, atanıp da memnun olamayan öğretmenlerimi söylesem. Bunlar bizim en büyük sorunlarımız. Yani öğretmen ataması sorunları var mesela şu an. 20 bin atama denildi. Türkiye'mizin dili Türkçe. Fakat Türkçe öğretmenliğine ayrılan sayı, rakam yanlış değilimse 802 miydi? 799 tane Türkçe öğretmeni alımı var. İngilizce öğretmeni fazla alınıyor. Okul öncesi alınıyor. Alınsın tabii ki, küçük çocuklarımız için 0-6 yaş için çok önemli. Ama bizim Türkçe eğitimine ihtiyacımız var. Hepimizin. Bütün gençlerimizin şu an konuşması okulda bile sokak ağzı. Gençler kitap okumuyor. Gençler okula gün doldurmak için gidiyorlar. Zorunlu eğitim denilen bir sistem çıktı. Ya çocuk gitmek istemiyor. Yani elinde Boş telefon akşama kadar öğretmen ders anlatıyor, dersi dinlemiyor. Dersi dinleyen öğrencilere de zarar veriyorlar.
Son dönemde böyle Mustafa Kemal Atatürk'ü böyle inançsız olduğuna yönelik böyle Twitter'da, sosyal medyada ya da işte inanan insanlarla arasını açmaya yönelik çok fazla paylaşımlar yapan bir grup türedi. Mesela hiç gördünüz mü bilmiyorum ama ne dersiniz?
Duyuyoruz, görüyoruz ama hiç kimse kimsenin inancını sorgulayamaz.
Evet.
Biliyorsunuz ki ilk ilahiyatı, ilk diyanet işlerini açan Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Evet.
Zaten dinsiz olan bir insan neden dinin başlangıcı olan ilahiyatı açsın?
Hı hı.
Yani sizce?
Tabii tabii. Doğru doğru söylüyorsun.
Ben dinsiz olduğuna inanmıyorum. Kimseyi de din ve devlet işlerini hiçbir zaman birbirine karıştırmamamız gerekiyor.
Evet.
Herkesin dini kendisinedir. Mustafa Kemal dinsiz değilse, eğer bu kadar yaptıysa dini bütün olanlar daha güzelini yapsınlar.
Evet.
Ben böyle diyorum.
Çok güzel söylediniz.
Yani o eğer dinsizse şu an dini bütün olanlar daha güzelini yapsınlar. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ama ben hani şu başörtüyü örtüyorsam içimde ne besliyorum, neler düşünüyorum siz bilemezsiniz. Yani dini inancı tabii ki çok önemli. Elhamdülillah Müslüman bir ülkede yaşıyorsak ama benim dini inancım kendimedir. Yaptığım işe karıştırmamam gerekiyor. Vicdanen sen doğruyu yapıyorsan eğer yaranamıyorsun zaten. Doğru olanlar yaranamıyor bu devirde.
Fiyatlar nasıl dışarıda?
Çok pahalı ama işte ona göre de mecbur yaşamaya çalışıyoruz çocuklu hayatla.
İyiye gider mi bir şeyler sizce?
Şimdiye kadar gitmediyse sonrasında gider mi? Meçhul yani. <laughs> Her zaman yapıldı yani çoğu zaman.
Bir erken seçim gerekiyor mu? Hı hı.
Bir sonuca varılmadı. <laughs> Erken seçimlerde de görmüştük geçtiğimiz senelerde de. Sanmıyorum yani böyle gelmiş, böyle gidecek.
Gündeminde hiçbir şey yok. Her şey güllük gülistanlık.
Öyle mi?
Tabii vallahi.
Vatandaşlar isyan ettiler çoğu bazıları.
Yalan yalan söylüyorlar.
Niye?
Yalan söylüyorlar. Git şurada kahvelere, oturan şeylere, lokantalara tıklım tıklım dolu. En kötü veren 500 lira 1 milyondan aşağı kalkmıyor orada. Nerede hani yokluk?
Sıkıntı yok diyorsun sen.
Sıkıntı yok. Yalan konuşuyor.
Bu memlekette herkes yoksul değil ki. Giden insanlar
Yoksulum diyenleri görüyorum ben. Yoksulum diyenleri görüyorum.
kaç paraya çay içiyorlar?
Vallahi 15 lira çay parası veriyor. Nasıl veriyor bilmiyorum. Hani yokmuş, para yokmuş. 10 liradan aşağı hiç veren de yok. Nasıl veriyor?
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok vallahi.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Ne var işte açlık var, sefalet var. Gidin şu Ramazan camisine sokakta yatıyor millet yani. O derece durumu kötü. Markete gidemiyorlar. Ne anlatayım oğlum? Devletin hali perişan.
Hükümet diyor ki düzelteceğiz diyor ama.
Yok hani nerede düzeltiyor? Bir pazara girsinler, hani bir kasaba girsinler. Gidemiyor millet yani.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Olmalı olmalı. Artık o devri bırakacak, o 20 senedir hükümetteyim diyor ya. O bırakacak o işi, başkaları girecek. Ama o da girse aynı yani, hayat devam ediyor öyle. O da gitse öbürü de aynı, öbürü de hep yiyiciler yani. Türkiye'yi kuruttular.
Bence en önemli mesele geçim. Askeri ücret. Ben de çalışıyorum askeri ücretle. Artı taşeronuz, kadro bekliyoruz. 7 yıldır bekliyoruz. Hala vermediler. Söz verdiler ama vermediler.
Nerede taşeronsunuz?
Çapa Hastanesi'nde.
Kadro bekliyorsunuz.
Kadro bekliyoruz. 7 yıldır bekliyoruz. Herkes aldı. Sadece biz kaldık yemekhane.
Sesinizi duyuracağız zaten sizin buradan.
İnşallah.
Umudunuz var mı? Bir şeyler iyiye gider mi? Düzelir mi?
Benim hiç ümidim yok. Yok. Baştakiler belki giderse, yani iktidar giderse belki düzelir.
Gider mi?
Var mı öyle bir ışık? En son yerel seçimlerden sonra bir tane vatandaş geldi biraz önce, diyor ki pahalılıktan şikayet edenlere ben inanmıyorum diyor.
Ben ışık görüyorum.
Her taraf dolu diyor. Bütün kafeler dolu diyor.
Hayır.
Bizi
Asgari ücretle mesela ben tek çocuk okutuyorum. İki çocuk okuttum, biri mezun oldu. Ama asgari ücretle üç çocuk okutan, ev kirası veren çok insan var. Geçim sıkıntısı var yani, yok diyen yalan söylüyor ya da ek geliri vardır.
teyzeciğim, vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Pahalılık var yavrum. Maaşların yetersizliği, emekli olarak zorlanıyoruz yani.
Emek
Marketlerdeki tutarsızlık. Mesela her market birbirini tutmuyor.
düzelebilir mi sizce bir şeyler? Çünkü hükümet tarafı diyor ki 2026'da enflasyon tek haneye indireceğiz diyorlar.
Vallahi hiç sanmıyorum. Hiç ümidim yok benim düzeleceğinden. Hep öyle diyorlar da düzelmiyor yani. Düzelmiyor.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Olmalı. <laughs> Olmalı mı onu bilemeyeceğim. Şimdi bir yorum yapamayacağım yani ona.
Niye böyle olduk?
Ya israflık başta gidiyor yani. O israflık var. Yönetim kendine göre yönetiyor. Kendi kesesine göre yönetiyor. Yani bütün vatandaş oluyor da biz emekliler çok zorlanıyoruz. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Bak şimdi bir şişe su aldım 8 lira. Ufacık bir su. Artık gerisini ne diyeyim yani? Allah yardımcımız olsun.
Abi vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ekonomi.
Nasıl durumlar?
Felaket. Çok kötü.
Hükümet tarafı düzelteceğiz diyor ama.
Yok.
Düzelmez mi?
Düzeltseler de elini bağlayan vardı bugüne kadar. Düzeltirdi.
2026 senesinde diyor enflasyon tek haneye indireceğiz diyor.
Aman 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 2026 senesinde daha beter çıkar.
Tamam.
Nasıl indirecekler?
Mehmet Şimşek diyor.
Ya o Mehmet Şimşek hepsi bir şey diyor da hiçbirisinin dediği bir şey olmuyor.
Tasarruf tedbirleri de açıkladılar abi biliyorsun.
Evet.
Ne dersin o konuyla ilgili?
Hiç.
Kamuda tasarruf yapacağız diyorlar.
Daha fare doğurdu.
Araç kullanmayı kısıtlayacağız diyorlar. Kağıtların arkasına da yazacağız diyorlar.
Daha fare doğurdu. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey yok. Boş. Tamamen boş.
Erken seçim olmalı mı peki?
Kesinlikle. Artık vedalaşma zamanımız geliyor. Geliyor, hatta geçti bile.
Yokluk var, sıkıntı var, başka ne var?
Ekonomik kriz var, ne olacak? Herkesin derdi o. Maaş düşüklüğü, eşyaların pahalı olması.
Vatandaşın gündemini sorarken insanlar ekonomiye dair düşüncelerini söylerken böyle işte her şeyin iyiye gitmemediğine dair bazı vatandaşlar da onları şükürsüzlükle suçluyor. Şükür etmiyorsunuz siz diyor. Ne dersin bu?
Onunla bir ilgisi yok canım. Şükür, her zaman şükredeceksin. Az da olsa şükür, çok da olsa şükürdür, bunun şeyi yok. Ama işte nihayetinde gelen gideni karşılamıyor.
Gündem berbat. Ekonomi de berbat. Pahalılık var, geçimsizlik var, kiralar yüksek, her şey arttı. İnsanlar ne yapacağını bilmiyor baktığın zaman.
Ne olacak böyle abi?
Vallahi sonumuza Allah hayır etsin ama hiç hayra gidecek gibi durmuyor yani. Mesela orada.
Niye böyle oldu sizce?
Niye böyle oldu? Baştakileri sormak lazım. Ekonomistim diyor. Yani konvoylarla öyle şeyler yürümekle olmuyor bu işler. Bir insin böyle bir halkın içine, bir girsin bir kasaba, bir girsin bir markete. Anlayabiliyor mu? Anlayamaz.
Hükümet tarafı düzelteceğiz diyorlar.
Nasıl 20 senedir düzelteceğiz? İnsanın ömrü nereye kadar zaten? İnsanların önüne baktığın zaman 20 senede yaşayan insanlar var. Nereye kadar düzelteceğiz bunu?
Erken seçim olmalı mı sizce?
Bence çok acil olmalı. Çok çok acil olmalı.
Kim gelse Ülkeyi refaha ulaştırır?
Refah ulaştırır.
Refah. Refah Partisi.
Evet. Bana sorsan daha yeniden refah daha mantıklı görüyorum. Ha CHP de desen o da mantıklı ama refah en azından geçmişi olan bir parti olduğu için refah daha mantıklı geliyor.
Siz daha önceden AK Partili miydiniz?
Ben vermedim değil, verdim. Ama 10 senedir vermiyorum AK Parti. Çok kötü oldu yani.
Bazı vatandaşlar da ya ekonomi kötü, geçinemiyoruz, maaşlar yetmiyor diyenleri şükürsüz olmakla suçluyorlar. Onlara ne dersin?
Ya şimdi burada elimi açsam sabaha kadar şükretsem Allah bana verir. Şükür farklı bir şey. Yedin çok şükür ediyorsun. O farklı bir şey. Ama şükürle de bu ekonomi yürümez. Tamam şükür edeceksin. Hamd edeceksin ayrı bir şeydir de. Ama her şeyin de bir usulü var. Şöyle baktığın zaman önümüzü göremiyorsun yani. İmkansız.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Ne var?
Pahalılık, pahalılık,
Pahalılık.
Ekonomi var tabii ki.
ekonomi var.
Ekonomi.
Nasıl durumlar sizin için? Emekli misiniz?
Emekliyiz.
Emekliyiz.
İkimiz de emekliyiz. Ev kiramız var. Geçinemiyoruz yani. Geçinemiyoruz. 10 milyar maaş alıyorum.
Zor. Evde kira. Zor. Zor.
Emekli yılı olacak diyordu Cumhurbaşkanı bu sene için.
Evet oldu.
Emekli yılı.
Oldu. Emekli yılı oldu. Bizleri süründürdü. Süründürdü. İstediğimiz hiçbir şey alıp yiyemiyoruz. Kıyma bile alamıyoruz. Aldığımız 200 gram kıyma, 250 gram kıyma o kadar. O da 250 bin lira, 250 lira tutuyor o kadar.
Kiranız yükseldi mi? Zam geldi mi kiralara?
Temmuz'da zam gelecek şimdi. 12,5 lira olur veya 15 olur.
2026 yılında fiyat istikrarını sağlayacağız, enflasyon tek haneye indireceğiz diyor Mehmet Şimşek.
Çok zor. İnanmıyorum ben.
Kalmadı mı vatandaşın bir inancı?
Yok, kalmadı. Çok zor. Çok zor diyor.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Bence olmalı. Bence olmalı.
Olmalı tabii. Bence de olmalı. Tabii ki olmalı.
Değişim gerekiyor diyorsun.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Yerel seçimlerin peki sonuçları genel seçime de yansır mı? Vatandaş uyandı mı sizce?
Uyandı. Bence uyandı.
Uyandı tabii. Belli olmuyor mu zaten?
Bazı vatandaşlar da tekrardan böyle bir ufacık bir düzelme olsa, emekli maaşlarına biraz zam gelse yeniden AK Parti'ye oy verirler diyorlar.
Çok zor.
Bence çok zor.
Çok zor.
Bizim için çok zor.
Çok zor. 20 senedir veriyoruz. Ne oldu yani? Ne oldu?
Siz veriyor muydunuz, destekliyor muydunuz daha önceden?
Bir iki kere verdik, ondan sonra vermedik.
İlk geldiği zamanlar doğru yani. İlk geldiği zamanlar 1-2 sene verdik. Fakat ondan sonra yok. Yok. Sıfır. Sıfır. Mesela ameliyata gün verecekler, sıraya koyuyorlar. Ama ne zaman çağıracaklar? Ben öldükten sonra mı çağıracaklar? 2 ay geçiyor, 3 ay geçiyor, 5 ay geçiyor. Daha çağırmadınız diyorsun. Çağıracağız, sıradasınız diyorlar.
Randevu almak çok zor.
Öyle yani. Çok zor. Çok zor.
10'da diyorlar, 10'da kalkıyorsun, alıyorsun. Hadi dolu diyorlar, yok 28'inde diyorlar.
Evet, evet, aynen, aynen.
Öyle çok zor yani.
Aynen.
Kısa vadede ya da uzun vadede bir umut var mı? Düzelir mi bir şeyler? Nasıl olur?
Değişimden sonra düzelir. Başka türlü düzelmez.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Vallahi dün Galatasaray bir gol ataydı daha iyiydi. Vatandaşın gündemi geçti yavrum. Gündem seçim günü olur. Şimdi işçi kendine kazığı attı, emekli kendine kazığı attı. İçinden çıkarmaya çalışıyor. Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Sizin gündeminizde ne var?
Ekonomiden başka kimsenin gündeminde başka bir şey yok.
Bazen şey diyenler denk geliyor. Futbolla ilgili bir şey söyleyen de denk geliyor.
Ya o biraz daha rahat İnsanların işi yani. Böyle ekonomiden başını alıp da daha farklı sosyalleşmek anlamında vakit ayıranlar futboldan bahsedebilir.
Evet.
Galatasaray, Fenerbahçe Türkiye gündemini çok fazla meşgul eden iki kulüp olduğu için olabilir ama genel anlamda esnafın vesairenin geçim derdi ekonomi. Bütün herkesin aklını şu anda meşgul eden o.
Umudunuz var mı? İyiye gider mi bir şeyler?
Ya gidecektir. Ülke zaten normalde yüzyıllardır var olan bir ülke. Öyle ha deyince batacak bir ülke değil. Mutlaka ki bir dengeler oturduktan sonra olacak. Şu anda tedbirler faizin arttırması bu yönde ilerliyor. Ümidimiz o yönde yani 2025'in sonu diyebiliriz yani.
Gündemde maaşlar var.
Nasıl durumlar, fiyatlar, ortalık nasıl?
Çok fena yani ortalık.
Evet. Peki niye böyle oldu sizce? Bak hükümet diyor ki düzelteceğiz, yaparsak biz yaparız diyor.
İnşallah. Umudumuz var ama inşallah olur yani.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Bence olmalı. Erken seçim olmalı. Böyle giderse vatandaş mahvolacak.
Peki. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Bence Özel olmalı.
Özgür Özel mi?
Özgür Özel, evet.
Sizin gündeminizde ne var?
Bizim için emekliler. <laughs>
Emeklilerde ne olur gündeminde? Sıkıntı olur değil mi?
Nasıl, maaşlar yeterli mi?
Hiç yeterli olur mu oğlum maaşlar? İmkansız bir şey. Bir de kirada oturanlar için çok çok zor bir şey.
Bir ay 9 milyon yeter mi?
Siz neler?
10 bile değil. Çocuklar vermesin.
Niye böyle olduk ablacığım sizce?
Vallahi bilmiyorum. Baştakilere sor. Onlara sorun.
Düzelteceğiz diyor hükümet tarafı.
İnşallah, inşallah düzelsin.
Geçim, pahalılık. Ne olabilir ki başka? En başı bunlar yani. Durum bu hale geldi. Türkiye'miz.
Niye bu hale geldik abla?
Şimdi söylesem herhalde atar beni içeri herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Atarsa da atsın artık, yapacak bir şey yok. Neden bu hale geldi? Başımızda kim var? Bu hale getirdi en sonunda. Türkiye'de toprak kalmadı biliyorsunuz. Ülkemiz neredeyse yabancıların elinde. Çoğu gitti. Azı kaldı. Nerede fabrikalarımız yok, o yok, bu yok. Hepsi bütün topraklar satıldı, gitti. Kendi ülkemizde yabancıyız. Yabancılar çoğaldı gördüğün gibi. Kiralar arttı. Geçim sıkıntısı çok insanlarda. Asgari ücretle nasıl kira verebileceğim? Nasıl geçinebilirsin? Mesela evi olmayan için, şükür Allah'a benim kendi evim var da olmayanlar için. Mesela oğlumun yok, kızımın yok mesela. Bugün yarın evlendireceğim yok mesela misal.
Bir şeyleri düzeltme ihtimalleri var mı sizce?
Çok zor artık. Bu saatten sonra zor. Çok zor. Çok zor.
Düzelmez diyorsun.
Düzelmez. Bu ülke artık düzelmez. Cumhurbaşkanı değişirse belki o zaman düzelme olur. Çünkü hep kendi cebine attı. Hep zenginleri düşündü. Garibanı düşünmedi. Garibanı yedi bitirdi.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Zorluk var, pahalılık var, her şey var.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Geçim var, ne olacak?
Geçim sıkıntısı mı var?
Evet.
Düzelebilir mi bir şeyler?
Vallahi bu Tayyip giderse ancak düzelir.
Şu anda belli zaten piyasada ne olduğunu. Zamların en çok olduğu gündemde bu var. Şu anda ekonomi var yani. En önemlisi o zaten. 20 senedir bunlar başta. 20 senedir yaptıkları da belli.
Abla vatandaşın gündeminde ne var? En büyük sıkıntı ne? Sorun ne?
Her sıkıntı var, memlekete var.
Nasıl durumlar? Geçinebiliyor muyuz?
Elhamdülillah idare.
Fiyatlar nasıl?
Vallahi zor.
Zor mu?
Ha vallahi zor.
Giderler mi?
Gitmezler.
Kaldılar mı?
Bence kaldılar.
Hayat pahalılığı var en çok. Geçim sıkıntısı var.
Düzelir mi bir şeyler? İyiye gider mi?
Yani gittikten sonra belki olabilir yani.
Erken seçim olmalı mı?
Yok, bu şekilde gitsin, erken seçim olmasın bence.
Pahalılık.
Nasıl fiyatlar?
Yani pek eskisi gibi değil. Her şey 2-3 katına çıktı. Yani her şeyi alamıyoruz. Bayağı bir pahalılık var.
Düzelir mi? İyiye gider mi?
İnşallah. Umuyoruz ama.
Var mı umut?
Var.
Bazı vatandaşlar umudumuz kalmadı diyorlar artık.
Benim var da inşallah düzelir yani. Allah başımızdaki olanlara güç kuvvet versin, çalışsınlar. İnşallah başarırız.
Sizin için en büyük sorun nedir? Vatandaşın gündeminde ne var?
Vallahi ne var? İyi olsunlar. <laughs> Çocuklarımız, şeylerimiz hep iyi olsunlar. Bu pisliği buradan kesin.
Ne görüyorsunuz gidişatta?
Vallahi ne görüyorum, çocuklar mahvoldu. Onu diyorum ben size, ne diyorum başka?
Ekonomi mi, işsizlik mi?
Ekonomikte çok pahalı şeyler var.
Çocuklar nasıl mahvoldular onu anlamadım.
Esrar içiyorlar.
Esrar.
Onu kesin.
Onu kessinler diyorsun.
Ha, inşallah kesilir.
Hükümet el mi atması lazım bu işlere?
Ha.